Kim kolay gelsin.
Mizrabin, visible bende xwenamin So amni mizrabin, visible bende xwenamin. Bende, bende, visible bende xwenamin. Bende, bende, amne mizrabin.
Sen İtalyanların Kürt tarafından mısın hocam? Aynı şeyi yapıyoruz değil mi?
Gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Abi şaka mı?
Bu neydi?
Şaka mı?
Sığmadık şehirlere, şiirlere taştık. Ahmet senin amına koyayım.
Ya ama şimdi.
Siktir git lan buradan.
Hey dur.
Hala devam ediyor ya.
Attım ya. Allah Allah.
Evet.
Ya güzel gitseydi şimdi herkes o mo yazsaydı büyük ihtimal böyle bir şey yapmayacaktı, tamam mı? Benim sinirim
Değil. O benden. Benden.
Artık onu gördüğünüzde sürpriz bekleyin. Birdenbire uzaylıya dönecek o bilin.
Zayıf, tuhaf, hızlı ve güçlü her kalıba girer o benden. Benden.
Bütün gücünün beraberin, kötülüğün düşmanı evrende. Hiç durma hesaplar kesilmedikçe. Bütün bunları yapabilen kimse?
Polis atarım seni, haberin olsun.
Yok yok değil ya.
Ha tamam, hadi bakalım.
<clears throat> Gemi geliyi gemi, direkleri dikine, gemi olduğu gibi girsin ebenunkine.
Bu muydu?
Aynen kanka buydu.
Ama fazla komik değil miydi?
Kanka komiklik olsun dedi. Yani herkes troll yapıyor. Biz de bir troll yapalım istedik ya.
Hı, olmadı. Bir daha başka bir şey yap istersen.
Ama
Olmadı bu. Bunu silelim.
Başka troll.
Tamam, başka bir tane söyleyeyim.
Bunu biz kayda almayız. Biz bunu silelim. Aynen kayda almayız.
Tamam, Tamam başka ama chat sevmişti ama neyse başka söyleyeyim.
Sen bir daha söyle. Hı.
Hazır mısınız?
Hı hı.
Bu sefer ne girecek acaba?
Saytasi erukten du erukten sen kaldır bacağını ben gireyim delukten ben gireyim.
Ya ama sen iğrençsin ya.
Tamam, bu kadar
Abi bu çocuk iğrenç ya.
Yine de bulamamışsan, o seni unutmuş, sen unutamamışsan,
Kalbini kışışmış.
sen tutamamışsan. Haydi gel, amanın haydi gel içelim, derdini al da gel, haydi gel içelim. Bu evrende bir ibnesin, tarih senin lesin, haydi gel içelim. Topla da gel, hepsini al da gel. Mazi kalbinde araysan, unut artık ne varsa. Haydi gel içelim, yerlere düşelim. Haydi gel içelim. Amanın aman amanın, yerlere düşelim. Neyse çok trolledim.
Harika.
Kar yağmış yollara, örtülmüş izler, örtülmüş izler. Bulamam diyorum efef, sen bul diyorsun, sen bul diyorsun. Bulamam diyorum efef, sen bul diyorsun, sen bul diyorsun. Sanma bu sevgimi sence
Ha?
Milyon.
Milyon.
Milyon şarkı. Milyon şarkında.
Ne sen ne söylemek istiyorsan onu söyle. Hadi bakalım.
Tamam o zaman ben şeyi söyleyeyim.
Adı neydi bu arada? Ben unuttum. Sorry.
Ozan.
Ozan. Hadi Ozan kolay gelsin.
Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodisken istemez doğuştan hazır füzyon. Oh, wow, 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 baby yo. Bu gece gelip benim ol. Sabah uyandım bir an şaşırdım. Burası neresi? Ben burayı tanımadım. Kollarımda bir kadın. Şşt, acaba neydi adın? Ne zaman geldik? Kafa güzeldi. Dün gece ben bayıldım. Hemen ayıldım. Çevreme bakındım. Ortalık dağınık. Pantolonum nerede? Dedi boş ver benimki de yerde. Kıza bakınca canım yine o çekti. Seksi bakışlarıyla verdi bana yetki. Pompalama.
Düne dair kim fail, biz mülayim olduk hep. Beyinde doldur hep. Benim de sonumu sorular aralar arada ya da kocaman bir felaket. Yak bir paket tek tek sigaramın dumanını fark et. Üfle, üfle, üfle. Şimdi neyse dinle. Of Beşiktaş anneni sikiyim.
Ya ama
Yani böyle de bir şey olabilir mi ya? Yine mi ya?
Her yayın.
Ya bir şey diyeceğim.
Hele ne olur ne olur ne olur. Hele ne olur ne olur ne olur. Yar ben seni sevsem ne olur. Yar ben seni sevsem ne olur. Vay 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 vay. Hele ne olur ne olur ne olur. Hele ne olur ne olur ne olur. Lan yar ben seni sevsem ne olur. Yar ben seni sevsem ne olur. Vay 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 vay.
Ha, okey, tamamdır. Tamamdır. Teşekkür ediyorum.
Bir de bir şarkım daha vardı da onu da kendi bestem, onu hemen 30 saniye çalabilir miyim?
Çalabilirsin tabii ki.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İtalyanca bu arada.
Wow, hadi bakalım.
Evet.
Kolay gelsin.
So I'm name is Robin, visible band when I'm in. So I'm name is Robin, visible band when I'm in. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
İtalyanların Kürt tarafından mı bu acaba?
Anglo-Sakson tarafından.
Anglo-Sakson. <laughs> Anglo-Sakson anladım.
Evet.
Teşekkürler. Bayağı iyiydi. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Videoyu beğendiyseniz, hatta beğenmediyseniz beğenin amına koyayım. Ya azıcık yani emeğe saygı lütfen, bak o kadar uğraştık ya, yeter artık. İzleyip beğenip yorum atın lütfen, rica ediyorum.